Merhaba değerli öğrenciler. Yine yepyeni bir çalışmayla yazılı kampımıza devam ediyoruz. Sırada Türkçe sınavı var. Sizlerle birlikte yine süper bir hazırlık yapacağız. Hem soruları çözeceksiniz hem de pratik bir şekilde tekrarınızı yapmış olacaksınız. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bazı cümlelerimiz var. Altı çizili zarfların türlerini tek tek belirleyeceğiz. Bir hatırlayalım. 5 çeşit zarfımız vardı. Neydi bunlar? Durum zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı, zaman zarfı ve soru zarfı. Soru zarfını bulmak oldukça kolaydı. Doğrudan zaten soru anlamı taşıyan sözcükleri net bir şekilde görüyorduk. Durum zarfını bulmak için yükleme sorduğumuz nasıl ve niçin sorularını kullanıyorduk. Miktar zarfını ne kadar sorusuyla buluyorduk. Nereye sorusuyla yer yön zarfını ve ne zaman sorusuyla da zaman zarfını buluyorduk. Asla unutmayacağız. Zarfı bulmak istiyorsak arkadaşlar soruyu nereye soruyoruz? Yükleme soruyoruz. Birinci örneğe baktık. Türkçe sınavı için çok çalışmış. Odaklanacağımız sözcük çok sözcüğü. Hemen yükleme soralım arkadaşlar. Ne kadar çalışmış? Çok. Gördüğünüz gibi miktar bildiriyor. O zaman ne olacaktır bu? Miktar zarfı olacaktır. Hemen 2 yazdım. Beni niçin aramadın? Niçin, ne kadar, nasıl? Bu şekilde soru anlamı taşıyan sözcükler zaten ne olacaktı? Soru zarfı olacaktı. Bunları bulmak gayet kolaydı. Bu da soru zarfı olduğu için hemen 5'i patlattık. Elindeki bardağı yavaşça bıraktı. Soruyu sor. Nasıl bıraktı? Yavaşça bıraktı. Gördüğünüz gibi durum bildiriyor. Dolayısıyla durum zarfı olacaktır. Bu kargo elime dün ulaştı. Ulaştı yüklem. Ne zaman ulaştı? Dün. Zaman bildirdi. O zaman zaman zarfı olacak. Biraz hava almak için dışarı çıktı. Dikkat ettiyseniz yer yön bildiriyor. Dolayısıyla yön zarfı olacak. Öğretmenini dikkatle dinliyordu. Hemen yüklemi buldunuz, dinliyordu. Soruyu sorduk. Nasıl dinliyordu? Dikkatle. Dolayısıyla nasıl sorusunun cevabını aldığımıza göre durum bildirir diyoruz. Bu da durum zarfı oldu. Tam puanı kaptık. Gelsin yeni soru. Evet, yine sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek olan bir bölüm. Ne yapacağız? Fiilleri anlam özelliklerine göre tek tek sınıflandıracağız. Hemen bunu da hatırlayalım. Fiilin önüne onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iş fiil diyorduk. Anlamlı olmuyorsa durum fiil oluyordu. Fakat dikkatli olacaktık. Zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşen olaylar içinde oluş fiili kavramını kullanacaktık. Oluş fiilin başına da yine onu sözcüğünü getirirseniz anlamlı olmaz. Lütfen durum fiille bunu karıştırmayın. Örnekler üzerinde çok daha rahat bir şekilde kavrayacaksınız. Evet, fiilimiz atmak. Önüne onu sözcüğünü getirin. Onu atmak mantıklı mı? Mantıklı. Yani bu fiil nesne alabiliyor. Dolayısıyla iş fiil olacaktır.
Onu durmak diyebiliyor musunuz arkadaşlar? Diyemiyorsunuz değil mi? Mantıklı değil. Peki soruyorum. Acaba bu zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşen bir fiil mi? Değil. O zaman gönül rahatlığıyla durum fiil diyebilirsiniz. Şimdi dikkatli olacağız. Fiilimiz solmak. Hemen önüne onu getirip hocam onu solmak olmuyor deyip durum fiil demeyin. Çünkü solmak mesela çiçeklerin solması zaman içinde ve kendiliğinden gerçekleşiyor. İşte bu yüzden oluş fiil diyoruz. Evet, fiilimiz gitmek. Onu gitmek diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman durum fiil. Ne yapacaksın? Göz ucuyla şuna da bakacaksın. Acaba zaman içerisinde kendiliğinden mi gerçekleşiyor? Hayır, öyle bir durum yok. Net bir şekilde durum fiil diyebilirsiniz. Bakın aynı mantıkla çürümek zaman içinde kendiliğinden gerçekleşir. Aynı solmak gibi. Dolayısıyla oluş fiil olacaktır. Taşımak, onu taşımak diyebiliyoruz. Yani nesne alabiliyor. O zaman buna da iş fiil diyorum. Diğer soruya geçiyorum. Evet, tabloda yer alan fiilleri uygun şekilde çekimleyeceğiz. Yine bu sınavın arkadaşlar bel kemiği diyebileceğimiz bir soru tarzı. Hatırlayalım, birinci, ikinci ve üçüncü tekil kişiler vardı. Neydi bunlar? Ben, sen, o. Biz, siz, onlar da birinci, ikinci ve üçüncü çoğul kişilerdi. Şimdi birinci fiilimiz sormak. Ne göre çekimliyoruz? Duyulan geçmiş zamana göre. Bunu doğrudan görmedik. Birinden duyduk, yani rivayet. O zaman kullanacağımız ek ne olacaktır? Muş eki olacaktır. İkinci çoğul kişi, yani size göre çekimleyeceğiz. Ne olacaktır cevap? Siz sormuşsunuz. Hemen yazalım. Cevap ne oldu? Siz sormuşsunuz oldu değerli arkadaşlar. Ben sormuşum, sen sormuşsun, o sormuş. Biz sormuşuz, siz sormuşsunuz, onlar sormuşlar. Problem var mı? Yok. İkinci fiile baktık. Yapmak. Şimdiki zaman. Kullanacağımız ek yor eki. Üçüncü tekil kişi, yani ona göre çekimleyeceğiz. O yapıyor. Gayet kolaydı. Hemen yazdık. O yapıyor. Üçüncü örneğe bakalım. Fiilimiz koşmak. Birinci çoğul kişiye göre çekimliyoruz. Yani bize göre. Geniş zaman demiş. Kullanacağımız ek ar eki olacak. Hemen çekimleyelim. Biz koşarız. Her zaman yaptığımız eylemler değil mi arkadaşlar? Biz koşarız olacak cevabımız. Evet, uyumak fiilini görülen geçmiş zamanda çekimleyeceğiz. İkinci tekil kişiye göre, yani sana göre çekimleyeceğiz. Görülen geçmiş zaman demiş. O zaman du ekini kullanmamız gerekecek. Gayet basit. Sen uyudun. Hemen cevabı yazıyorum. Sen uyudun. İsterseniz tüm kişiler için çekimleyelim. Ben uyudum, sen uyudun, o uyudu, biz uyuduk, siz uyudunuz, onlar uyudular. Gayet basit olduğunu fark ediyorsunuz. Son örneğe geçiyoruz. Gelecek zaman. Alacağımız ek ne olacak burada? Acak eki. Birinci tekil kişi, yani ben diyeceğiz. Ben kazanacağım. Gelecek zaman için kullanacağımız ek ne oluyordu? Acak, ecek eki oluyordu. Hemen cevabı yazıyorum. Ben Kazanacağım diyoruz ve bu kısımdan da tam puanı kapıyoruz. Gelsin yeni soru. Evet, yine bazı cümlelerimiz var. Ne yapacağız? Fiilleri kiplerine göre sınıflandıracağız. İsterseniz bunu da bir hatırlayalım. Dilek kiplerini dörde ayırmıştık. Neydi bunlar? Gereklilik kipi, emir kipi, şart kipi, istek kipi. Malı meli ekini gördüğümüzde gereklilik kipi diyecektik. Eğer ek yoksa emir kipi oluyordu. Şart kipinin ekleri sağ s'ydi. İstek kipinin ekleri ise A ve E'ydi. Birinci örneğe baktınız. Bol bol su içmeliyiz. Meli ekini gördünüz. O zaman ne olacak bu? Gereklilik kipi olacak. Şimdi evde olsak bakın sağ eki bize el sallıyor. O zaman şart kipi diyorum. Çabuk olasın. Kökümüz ol değil mi? Olmak. Ardından aldığı eke bakıyorsun A eki. Nedir bu? İstek kipinin eklerinden biridir. O zaman istek kipi diyorsun. Ayağa kalkın. Burası önemli. Bakın arkadaşlar, buradaki en sonda gördüğünüz ın eki kişi ekidir. Bu bir kip eki değildir. Yani aslında bu ek almamıştır. Sen ayağa kalk, siz ayağa kalkın. Emir var. Dolayısıyla emir kipi diyeceğiz. Bu bir kip eki değil. Lütfen bunu ıskalamayın. Oraya gideyim. Kökümüz git. Aldığı eke bakıyorsun E eki. Nedir bu? Yine istek kipinin eklerinden biridir. Bunu da istek kipi diyorsun. Olay bitiyor. Geçiyoruz çoktan seçmeli sorularımıza. Hemen birincisiyle başlayalım. Başarılı bir eğitim hayatı olması için çok uğraştınız. Yukarıdaki cümlede yer alan fiilin kipini ve kişisini arıyoruz. Hemen fiili bulalım. Uğraştınız. Kökümüz ne burada arkadaşlar? Uğraşmak. Ardından aldığı eke bakıyorsun. T eki. Nedir bu? Geçmiş zaman eklerinden biridir. Peki görülen geçmiş zaman mı? Duyulan geçmiş zaman mı? Duyulan geçmiş zaman olsaydı mış miş ekini görürdük. O zaman ne olacak bu? Görülen geçmiş zaman olacak. Çünkü d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. Bu ekler neydi? Görülen geçmiş zaman ekleriydi. Devamında nız ekini görüyorsun. Yani siz uğraştınız diyor. İkinci çoğul kişi olacak. Cevabımız B diyoruz. İkinci örneğe baktık. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi zarf değildir demiş. A'ya bakalım. Pikniğe yarın hep birlikte gideriz. Gideriz yüklem. Hemen soruyorum. Ne zaman gideriz? Yarın gideriz. Ne zaman sorusunun cevabını verdiğine göre ne olacaktır bu? Zaman zarfı olacaktır. A gitti. Burada zarf bulunuyor arkadaşlar. Altı çizili sözcük yani yarın sözcüğü bir zarftır. B'ye bakalım. Tüm soruları hızlıca cevapladı. Cevapladı yüklem. Nasıl cevapladı? Hızlıca. O zaman bu ne olacaktır? Nasıl sorusunun cevabı olduğu için durum zarfı olacaktır. B'de uçurdum.
Son günlerde fazla yiyorsun. Aman dikkat, kilo alabilirsin. Yiyorsun yüklem. Ne kadar yiyorsun? Fazla. Miktar bildirdi. O zaman ne olacaktır bu? Miktar zarfı olacaktır. Peki cevap neden Denizli? Çalışkan öğrenciler ödevini yapar. Bakın burada çalışkan sözcüğü öğrenciler sözcüğünü arkadaşlar nitelemiş. Öğrenciler sözcüğü bir yüklem değil. Nedir? İsimdir. O zaman çalışkan sözcüğü ne olacaktır? Sıfat olacaktır. Aman dikkat, cevabımız D seçeneği. Geçiyorum 3. soruya. Hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Yani şuna bakacağız. Öznel mi yoksa nesnel mi? Karadeniz bölgesinde fındık ve çay yetişir. Bilimsel bir gerçek, yorum yok. O zaman nesnel diyorum. Yazar kitabında yaşadığı yerin sorunlarına değinmiş. Arkadaşlar kitabı açıp bakarız. Bu net bir şekilde görürüz. İçinde yorum yok. Dolayısıyla nesnel ifade oldu. Kullandığı sade ve akıcı dil sayesinde kısa sürede tanındı. Şimdi bana göre sade olması, akıcı olması herkes için geçerli olmayabilir. Yani buradaki dil başka bir insan için daha böyle yorucu, daha böyle ağır bir dil olabilir. Burada yorum olduğu için öznel bir ifade olacaktır. Yine aynı şekilde ozon tabakası dünyayı güneşin zararlı ışınlarından korur dediğimizde yorum yok, nesnel bir ifade. Hangisi farklı? C farklı. Cevabımız C oldu. Dördüncü sorumuz deyimlerden, yine sınav tipi bir soru. Göz sözcüğüyle ilgili aşağıdaki deyimlerden hangisi yokluğuna katlanmak, elden gitmesine razı olmak anlamında kullanılmıştır? Bakalım, göz yummak olur mu? Olmaz. Bu tehlikeli. Göz yummak deyiminin anlamı şudur gençler. Yani yaptığı hataları görmezden gelmek, yanlışlarını göz ardı etmek. Mantıklı mı? Değil. O zaman A gitti. Gözden düşmek nedir? Eski değerini kaybetmek. Gözümden düştün. Seni gözüm görmesin. Yani değerini kaybettin. Evet, bu da olmadı. B'yi de uçurduk. C seçeneğine bakalım. Gözden çıkarmak. İşte cevap bize el sallıyor. Gözden çıkarmak yani elden gitmesine razı olmak. Bu parayı gözden çıkardım. Artık elimden gitmesine razıyım. Bunu kaybedebilirim. Yani bunun yokluğuna katlanabilirim. Cevap ne olacak? C olacak. Göz gezdirmek nedir? Seri bir şekilde göz atmak demektir. Bu da olmaz zaten. Buna da C diyoruz. Hemen 5. soruya uçuyoruz. Ne demişiz burada? Aşağıdaki zarf çeşitlerinden hangisiyle ilgili yukarıda örnek bulunmamaktadır? Tek tek bakalım. Gelenleri karşılamak için aşağı indi. İndi yüklem. Nereye indi? Aşağı. Ne olacaktır? Yer yön zarfı olacaktır. Bunu C ile eşleştirdim ve C'yi uçurdum. Tüm odaları güzelce temizlemiş. Temizlemiş yüklem. Nasıl temizlemiş? Güzelce. Nasıl sorusunun cevabı durum zarfı oluyordu. Bunu da B ile eşleştiriyorum ve B'yi uçuruyorum.
Siparişlerinizi az sonra getireceğim. Getireceğim yüklem. Ne zaman getireceğim? Az sonra. Zaman bildiriyor. Bu da zaman zarfı olacak. Bu da D oldu. O zaman bunu da uçuruyoruz. Cevabımız A olacaktır. Miktar zarfı ile alakalı örnek bulunmuyor. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ek fiil yoktur? Değerli arkadaşlar, ek fiiller isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapıyordu. Bakın şimdi bu soruların çözümü çok kolaymış. Normalde kolay sözcüğü isim değil mi? Şöyle yazalım. Bu bir isim. Mış eki geldi, artık bu bir yüklem oldu. İşte buradaki mış eki değerli arkadaşlar ek fiil oluyor. Kaptık mı? Kaptık. Harika. O zaman A gitti. Aynı mantıkla çok akıllı ve düşünceli bir çocuktur. Çocuk ne? İsim. Aldığı ekle beraber bakın ne oldu? Bir yüklem oldu. İşte buradaki tur ne oluyor? Ek fiil oluyor. O zaman B'yi de uçuruyoruz. Yarışmada oldukça başarılıydı. Başarılı. Bakın yine isim. Aldığı ek, d eki, ek fiil. Çünkü bunu ne yaptı? Artık yüklem yaptı. İsme geldi, onu yükleme çevirdi. O zaman burada da ek fiil vardır. Cevap neden Denizli? Tabakları çorba ile doldurdu. Bakın dolmaktan doldurmak. Bir kere bunun kökü zaten fiil değerli arkadaşlar. Fiilden sonra du eki gelmiş. Bu da ek fiil değil. Nedir bu? Geçmiş zaman kip eklerinden biridir. Görülen geçmiş zaman eklerinden biri diyebiliriz değerli arkadaşlar. O zaman ek fiil olmayacaktır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Gelsin 7. soru. Hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Yine sınavda çıkma ihtimali yüksek bir soru tipi. Bir varmış, bir yokmuş. Nedir bunlar? Sıralı cümlelerdir. Sıralı cümleleri ayırmak için ne yapıyoruz? Virgül kullanabiliyoruz. O zaman burada problem var mı? Yok. A'yı uçurduk. Burası bizi soğuktan da fırtınadan da korur. Bağlaç olan da'dan sonra virgül gelemez. Dolayısıyla cevap B olmalıdır. Hemen seri bir şekilde C ve D'de bakalım. Aklınızda soru işareti kalmasın. Yakınlarda yerleşim yeri bulunmaz dedi. Eğer alıntı olan ifadeyi tırnak içinde yazmıyorsanız virgülle ayırabilirsiniz. Buradaki kullanım da doğru olduğu için C'yi de uçurursunuz. Yürüdüler, yürüdüler, yürüdüler. Sonunda bir insana rastladılar. Bakın anlatımı güçlendirmek için ne yapmışlar burada? Aynı sözcüğü tekrar etmişler. Yine arada virgül kullanılır. Buradan da D gitti. Cevabı aynı şekilde yine B olarak da bulabilirsiniz. Hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Yine yüksek ihtimalle sınavda karşınıza çıkacaktır. Yarın sabah okulda görüşürüz. Acaba buradaki da ayrı mı yazılacak yoksa bitişik mi? Bakın da D'nin yazımında kullanabileceğiniz çok pratik bir yöntem var. Değerli arkadaşlar, da D'yi kapatın. Eğer bunu kapattığınızda, yani okumadığınızda mantıklı oluyorsa, çok büyük bir saçmalık ortaya çıkmıyorsa bunun ayrı yazılacağını anlayın.
Eğer da'da'yı kapattığımızda, yani bunu okumadığımızda büyük bir mantıksızlık, bir saçmalık oluşuyorsa değerli arkadaşlar, eğer ifade mantıksız oluyorsa bu durumda bitişik yazılmalıdır. Bunu rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Hemen bu kuralı uygulayalım. Yarın sabah okulda görüşürüz. Da'yı kapat, görme, bunu okuma. Yarın sabah okul görüşürüz. Saçmalık oldu değil mi? Yani mantıksız. O zaman bitişik yazılmalıdır. Yani şöyle yazılacak. Okulda. Bu bağlaç değil, bitişik yazılmalıdır. Burada yazım yanlışı yapılmış. A gitti. Dışarı çıkarken şemsiyeni de al. Acaba ayrı mı yazılacak yoksa bitişik mi? D'yi okuma, kapat. Dışarı çıkarken şemsiyeni al. Gördüğünüz gibi mantıklı. Yani mantıksızlık yok. O zaman diyorum ki ayrı yazılmalıdır. Evet, buradaki D ne olmalıdır? Ayrı yazılmalıdır. Çünkü kendisi bağlaçtır. Yazım yanlışı yapılmıştır. O kadar mutluyum ki anlatamam. Ki'nin yazımını anlamak için de devamına ler eki getirin. Ler getirdiğinizde mantıklı oluyorsa bitişik yazılacak. Ler getirdiğinizde mantıksız oluyorsa ayrı yazılacak. O kadar mutluyum ki ler diyemiyoruz değil mi? Bu durumda ki'nin ayrı yazılacağını söyleyebiliriz. Yine hata yapılmış. Hiçbir şey yalnızlığına merhem olmadı. Merhem doğru yazılmış. Olmadı doğru yazılmış. Yalnızlık doğru yazılmış. Şey daima ayrı yazılır. Hepsi doğru gençler. Burada yazım yanlışı yapılmamıştır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Tekrarlıyorum. Şey sözcüğü daima ayrı yazılması gerekir. Sınavda illaki çıkacaktır. Hemen 9. soruya bakalım. Yavaş yavaş artık çalışmamızı noktalayalım. Hangisi amaç sonuç cümlesidir? A'ya baktınız. Tahtalar ıslak olduğundan ateşi yakamadım. Amaç var mı? Yok. Ne var burada? Sebep var. Sebep ne? Tahtaların ıslak olması. Sonuç ne? Ateşi yakamaması. Dolayısıyla bu bir sebep sonuç cümlesidir. Dolayısıyla A'yı uçurdunuz. Yeterince sulamadığı için çiçekler kurumuş. Amaç var mı? Yok. Sebep ne? Yeterince sulamaması. Sonuç ne? Kuruması. Dolayısıyla bu da yine sebep sonuç cümlesi olacaktır. B de gitti. Sıkı çalışırsan istediğin puanı alırsın. Sağ eki bize el sallıyor. O zaman ne olacaktır bu? Koşul sonuç cümlesi olacaktır. Buradan da C'yi uçurursunuz. Cevap D olur. Filme yetişmek için taksiye bindik. Amaç ne? Filme yetişmek. Sonuç ne? Taksiye binmek. O zaman bu arkadaşlar amaç sonuç cümlesidir. Yani cevap D seçeneği olacaktır. Son test sorumuz da zaman kaymasından, yine sınavın önemli konu başlıklarından biri, iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Arkadaşlar zaman kayması yani anlam kayması şu şekilde oluyor.
Kullanılan kiple kastedilen kip uyuşmuyor. Bakın şimdi önümüzdeki ay Ankara'ya uçuyorum. Önümüzdeki ay diyor. Aslında gelecek zamandan bahsediyor. Dolayısıyla kullanması gereken ek ne olmalıydı? Acak veya ecek eki olması lazımdı. Bakıyorsun uçuyorum demiş. Aldı ek, yor eki. Yani şimdiki zaman kip eki. O zaman diyoruz ki kullanılan kip şimdiki zaman değil mi arkadaşlar? Fakat kastedilen ne? Gelecek zaman. Dolayısıyla burada anlam kayması vardır. A gitti. Akşamları düzenli olarak spor yapar. Şimdi akşamları diyor. Yani geniş zamandan bahsediyor. Kullanılan kipe bakıyorsunuz. Yapar demiş. Ar eki. Evet, bu da yine geniş zaman. Problem yok. Burada anlam kayması bulunmuyor. Cevap B. İyi bir şekilde kavramanız için hemen C ve D'yi de açıklayalım. Her sabah balkonuma bir kuş geliyor. Bakın her sabah diyor. Kastettiği şey ne arkadaşlar? Burada kastedilen şey geniş zaman değil mi? Daima olan bir olay bu. Fakat neyi görüyorsunuz? Yor eki kullanılmış. Yani şimdiki zaman kullanılmış fakat kastedilen şey geniş zaman. Dolayısıyla burada anlam kayması vardır. C'yi de uçurursunuz. Yeniçeriler şehrin surlarını ele geçirir. Osmanlı tarihinden bahsediyor. Arkadaşlar burada demek ki ne olması lazım? Geçmiş zaman kip eki kullanılması lazım. Fakat bakıyoruz hangi ek kullanılmış? Geçirir diyor. Yani geniş zaman kip eklerinden biri kullanılmış. Fakat kastedilen şey ne? Geçmiş zaman. Dolayısıyla anlam kayması bulunuyor. Buradan da D'yi uçurursunuz. Cevap B seçeneği olur. Evet, son kısımda ise arkadaşlar fiilleri sınıflandıracağız. Basit, türemiş ve birleşik şekilde 3 sınıfta bunları değerlendireceğiz. Eğer sınavınızda çıkıyorsa odaklanıyorsunuz. Sınavda çıkmıyorsa sizlere şimdiden başarılar. Fiilleri yapılarına göre 3'e ayırmıştık. Basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiil. Fiilimiz kök halde ise basit fiil diyorduk. Ekle birlikte yeni anlama gelen bir fiil oluştuysa türemiş fiil oluyordu. Birden fazla fiilin bir araya gelerek oluşturduğu fiiller de birleşik fiil olacaktı. Birinci örneğe bakalım. Onu görüyoruz. Kökümüz gör, görmek. Aldığı eke bakıyorsun, yor eki. Şimdiki zaman eki. Bunu geç. Kip ekleri bunu türemiş yapmaz. En sonda uz ekini görüyorsun. Bu da zaten arkadaşlar kişi ekidir. Yine türemiş yapmayacaktır. Bunları uçurun. Gördüğünüz gibi fiilimiz kök halde, yani bir yapım eki almamış. O zaman basit fiil olacaktır. Vidayı çıkardı. Kökümüz çık, çıkmak. Çıkmaktan çıkarmak. Aman dikkat, bu geniş zaman eki değil. Nedir bu? Yapım ekidir. Bakın yeni anlama gelen bir fiil oluştu. Çıkmaktan çıkarmak. Bunlar farklı anlamlara geliyor. Dolayısıyla ne olacaktır bu? Türemiş fiil olacaktır.
Gösteri başlamış. Kökümüz aslında baş. Aldığı ekle birlikte bir fiil oluşmuş. Baştan başlamak. O zaman ne olacaktır bu? Yeni bir fiil türediği için türemiş fiil olacaktır. Birden gülüverdi. Arkadaşlar neyi fark ettiniz? Gülmek bir fiil, vermek bir fiil. Bunlar bir araya gelmiş, bir fiil oluşmuş. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Birleşik fiil diyoruz. En alttaki örneğe bakın. Yarın gelebilirim. Gelmek birinci fiil, bilmek ikinci fiil. Bunlar birleşmiş, birleşik fiil oluşmuş. Yine birleşik fiil diyeceğiz. Biraz daha isteyeceğim. İstemek kökümüz. Acak ecek nedir bu arkadaşlar? Kip ekidir. Boş verin bunu. Kişi eki var sonda, onu da boş verin. Yapım eki var mı? Yok. İstemek kök halde. O zaman bu da yine basit fiil diyeceğiz. Gördüğünüz gibi basit, türemiş ve birleşik şekilde bütün fiilleri yapılarına göre sınıflandırdık. Tam puanımızı kaptık. Çalışmamızı noktalamış olduk. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte Türkçe sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık yaptık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.